Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Şimdi aklınızdaki kişilere soralım bakalım. Benden tamamen vazgeçti mi? Kolektif enerji adına ve zamansız zamana niyet alarak başlıyorum. Sizden vazgeçmemiş görünüyorlar. Zamanı biraz ağırdan almışlar. Ayrılık süreciniz uzun olabilir bu arada ama diyor ki elimi kolumu bağlayan bazı nedenlerden dolayı senden uzak kalmak zorunda olduğum durumlar yaşıyorum. Tekrar somut duygusal bir adımla geri dönme ve barışma enerjisi ve kutlama enerjisi görünüyor burada. Sizi ve sizi zamanları çok özlemiş. Şu an içsel bir muhakeme ve güçlenme durumu söz konusu burada. Ve çok da üzgün, mutsuz olduğunu söylüyor. Ne soralım başka? Güncel durumunu soralım. Şu anki duygu düşünceleri, uzak kaldığınız süreçle ilgili duygu düşünceler ve eylem planlarında neler var? Aranızda adaletsiz bir durum yaşanmış olabilir. Hem bu ayrılık süreciyle hem de ilişki süresince yine böyle bir durum yaşanmış olabilir. Şu an duygularını kapatmış görünüyor ve diyor ki bazı öfke durumları nedeniyle neyi seçeceğimi bilmediğim bir enerji içindeyim diyor. Evet, bazı ikilemler söz konusu ama duygular karşılıklı görünüyor ve eyleme geçme ile ilgili de sanırım bir harekete geçme durumu var burada. Karşılıklı duygularla. Bir de Oracle alalım bakalım. Başka soru var mı? Düşündüğünü söyledi. Eli kolu bağlı durumlar yaşadığını söyledi. İçsel bir muhakeme olduğunu söyledi. Videonun enerjisini bölmeyeceğim. Sesi kapatmayı unutmuşum. Bakalım aranızdaki enerjide almamız gereken mesaj neymiş Oracle destemizden. Tuğkan kuşu geldi. Görünür olmak, kendini doğru ifade edebilmek, ilişkide karşılıklı empati olacakmış. Bir de ortak enerji alıyoruz. Her zaman olduğu gibi. Yine ailevi meseleler gündemde olacakmış. Mutlu bir yuva kurma isteği, aile içinde ilgilenmen gereken mevzular olabilir diyor. Demek ki aklınızdaki kişilerin, burada zaten söylemişti. Bu geliş başka olacak galiba. Birçoğunuzda barışmanın yanı sıra, kutlamanın yanı sıra, burada kutlama kartımız da vardı zaten.
Belki de ilişkiyi ciddiye taşımakla ilgili, ciddiyete taşımakla ilgili adımlarda olacak karşılıklı duygularla. Çok güzel geldi. Ortak enerji ve Oracle. Evet arkadaşlar, sadece takip edenler, beğenenler bu enerjiyle uyumlanabilir. Kendinize çok iyi bakın. Aldık, kabul ettik. Öyle de oldu. Hoşça kalın.